Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bugün anneannemizi ziyarete geldik ve bahçede oyun oynuyoruz. Mustafa'cığım.
Çamur yapıyorum anne. Ben, ben çamur.
Ecrin sen ne yapıyorsun?
Böyle çamur yapıyorum suyla arkadaşlar. Su bakın. Beraber şöyle.
Arkadaşlar çocuklar evde iyice bunaldılar.
Arkadaşlar ben doldurup
Yasak kalktı. Biz de hemen hava almaya geldik.
anneannem de geldi.
Mustafa ne yapıyorsun? Su mu getiriyorsun? Çamur oynamaya bayılıyor bu çocuklar.
Sen hortumu de ben de su aldım. Arkadaşlar bakın. Çamur yapıyorum. Bu arada arkadaşlar niye ilaç yapıyorsanız diyorsanız biz bunları biriktirdik.
Evet arkadaşlar, anneannemizin ilaç kutularıyla bahçede çamur oynuyoruz.
Evet. Ben de.
Mustafa çeşmeyi aç da ağaçları bir sula annem. Koş. Hortum al da bahçeyi bir sula.
Elin abla şunu da açar mı? Ama elim çok. Artık çamur olacak. Yapacak bir şey yok. Al.
Mustafa ağacı bir sula hadi. Bahçe sulamaya gidiyoruz. Üzerine akıtmadan ama, tamam mı? Aç çeşmeyi anneciğim.
Nasıl açayım? Ben çok zor açıyorum.
Bu taraf annem, bu taraf. Ay, böyle değil. Sula anneciğim.
Anne ne yaptın?